Küçükhocalı hemşerilerim, e, biliyorsunuz Çuvallı Çarşısı'nın on beş yirmi yıldır süren bir ızdırabı var. Yağmurlar çok aşırı yağdığı zaman denizin altında kotu olduğu için ve zamanında döşenen borular yeterli olmadığı için ve Osmaniye'nin sırtlarından da gelirken borularla değişik yerlere suyun gidişleri verilmediği için merkez çarşımızı, Çuvallı Çarşımızı her defasında çok yağmur yağdığı zaman su basıyor. Bu konuya da bizler eninde sonunda kendi ekonomik bütçemize göre bir çözüm bulmaya karar verdik. Tabii ki bunun daha büyük çözümleri var ama bunların maliyetleri çok büyük olduğu için biz minimize maliyetle bu işi nasıl aşabiliriz diye bir çözüm bulduk. İnşallah bundan sonra öyle şeyler Çuvallı Çarşımız yaşamayacak. Bu gördüğünüz mevkide bir su toplama yeri ve ana hatta gelen buradan o tarafa doğru giden hattı da rahatlatabilmek açısından, çünkü o taraflardaki borular çok düşük. Buraya direkt bir bağlantı ve su pompalarıyla denize aktarımını sağlayacağız. Şenol abi bizzat konunun başında ilgileniyor. Aksiliksiz bir şekilde inşallah başkan yardımcım da bu işte e, bayağı tecrübeli. İnşallah Çuvallımızı bu sıkıntılı durumdan kurtaracağız. Herkesi canı yürekten selamlıyorum. Allah'a emanet ediyorum.